Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte YOUNİ takipçilerime bakıyoruz. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. YOUNİ takipçilerime bakacağız. Ben hepinize teşekkür ederim bu arada. YOUNİ'de 103 takipçi olmuşuz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar yeni takipçilerime şöyle yeni takipçilerime bakayım. Birazcık böyle indireyim de haksızlık olmasın, rastgele bakacağım arkadaşlar. Neler yaptı, ifşa alacağım arkadaşlar. Kötü bir şeyler yapan var mı diye. Bu kişinin Yuni'sine bakıyoruz. Burada normal arkadaşlar. Bu arada ben her şeyi kötü bir şey kötü demeyeceğim. Ben öyle değilim bazıları gibi. Her şeyi kötü anlamayacağım. Evet arkadaşlar, bunun Yuni'si güzel bence, çok beğendim. Bir de puanlayacağım arkadaşlar. Buna 9 veriyorum. Çünkü bence daha güzel fotoğraflar çekebilir. Şimdi devam edelim. Bakalım saçma ve kötü şeyler çıkacak mı? Ben buna bakıyorum. Bunu bir şey yapmış. Tekrar tekrar bakayım. Bu arada uzun video çekmemin sebebi ben arkadaşlar artık shorts kanallarının kreatör olabilmesi artık biraz daha kısa süreli, mini 1000 abonede alabiliyoruz. Ben bunu takip ediyorum. Aa, babam çıktı. Neyse tamam. Evet yani arkadaşlar, shorts kanallarının kreatör olması için 1000 abone gerekiyormuş. Şimdi bakalım. 1000 abone gerekmesinin nedeni de işte daha fazla uğraşılmadığı için. Aa, ilk fotoğraf beğeneceğim bu arada, unutmuşum. Buraya da hakkınızı helal edin arkadaşlar. Sema Gamer'la falan çekilmiş. Tavşan üzülmüş. Bu ne? Arkadaşlar köpeğe kızmış. Niye sen köpeğe kızıyorsun? Hayvanın ne günahı var? Neyse. Ay dizim çok kötü. Aa, Yui çekmiş kuzenim. Kanka Yui. Yui niye çektiniz? İndireyim, Yui'ye göstereceğim. Benim var kuzenim sonuçta. Oha, bu nasıl yap? İşte bak, ben böyle fotoğraflar arıyorum. Böyle bakın, böyle fotoğraflar arıyorum. İşte çok güzel. Bir dakika bir dakika, onlar ne yapıyor orada? Kötü bir şey yakalamış herhalde. Yok. Arkadaşıymış arkadaşlar. Beğendim. Şimdi çıkıp gireyim tekrar. Yürüme.
Ben böyle şeyler yapmayı seviyorum. Ben böyle şeyler yapmayı seviyorum arkadaşlar. Sizinkilere de bakmamı istiyorsanız da bu seri halinde çekeceğim. Bu birinciydi arkadaşlar. Devamını istiyorsanız beni yayında takip etmeyi unutmayın. Adım kodum XXVanessa XX #571 888 arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz. Hiç hızımızı kesmeden. Nerede? Arkadaşlar ben ay, fotoğraflarım. Burada böyle fotoğraflar çekince çok istiyor. Yuna, Yunalk. Yunalk. Aa, Yule beni takip ediyor. Yule açtı bunu, doğru ya, hatırladım. Katılmak için. Canlı yayında. Bakalım bakalım bakalım. Venüs yaptı. Saçma şeyler yapan bulursam direkt ya da buna bakın, buna basalım. Yok artık arkadaşlar. Bu ne? Fotoğrafı ne yapıyor? Birini ağlatmış. Ağzına köpükler. Kanka ne yapıyorsun? Ne böyle? Oh, İyi hissetmiyorum demiş. Nehir iyi misin acaba? 7 hafta önce iyi hissetmiyorum. My love. My love. Türk bayrağı falan. Böyle bir fotoğraf kim neyse. Bütün oyunu takip ediyor herhalde. Bütün PKXD evrenini takip ediyor arkadaşlar. Bu yüzden takipçi kazanmış herhalde. Bunlardan bir tık. Arkadaşlar böyle korkunç şeyler yapanları arıyorum ya. Benim hesabımda hiç böyle korkunç. No. No atayım. Belki bir şey çıkar. Beni çekmiş. Beni çekmiş. Beni çekmiş. Aa, beni çekmiş. Kanka beni niye çektin? Haydi kardeş. Beni de ay doğru ya, beni takip ediyorsun. FF al. Kanka sen niye beni çek? Ay. Kanka beğenmiş herhalde. Çekmiş. Sonra takip etti beni. Neyse. XX XX. Buna girdim Rona. Böyle. Bug'lı fotoğraflara bayılıyorum ya. Bak çok güzel. Bu arada mikrofonla çekiyorum. Bu yüzden birazcık sesim garip gelebilir. Bir şeyler yazmış. M. Ay, R yazmış. Roma'yı etiketlemiş. M yazmış. Eda'yı etiketlemiş. Allah Allah, ne yapmaya çalışıyor acaba, merak ettim. Kanka ne yapıyorsun?
Ama bu da olmaz yani. Kanka ne yaptın buraya? Kızın yüzünden niye böyle bir şey yazdın? Aa, bu arada ben bugün bunu istemedim orada. Bakın yani yazdığı şeyler hiç hoşuma gitmedi. Belki anlamını bilmiyordur ama neyse bence biliyor yani. Küçük birine benzemiyor. İnsanlar için ağlıyor ya, yardım demiş. Yardım veya başka bir şey demiş. Ya yine kanka ne olur bak şunu yazma artık. Göz koymuş botoyu. Kalpli yapmış botu. Burada şeyde başlığa falan koyacağım, o yüzden çekiyorum. Kanka niye böyle bir şey yaptın? Niye böyle yazdın? Ayıp ama ya. Kanka Drit boya yapmış. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu ya? Kötü şeyler yapan o. Ne yapıyorsun ya? 570 kişi takip ediyor ya. Ben de dahilim burada. Neyse şu üsttekinin hakkını yemeyelim. Maya Leyla. Maya Leyla. Bu daha herhalde yeni oyuncu. Bir saat önce, bir saat önce, bir gün önce, bir gün önce. Yeni oyuncu, hoş geldin aramıza. Evet arkadaşlar. Ablam takip ediyorum. Aa, ben bunu takip ediyormuşum. Bakalım ne yapmış. Meral çekmiş. Abi o şeyin yüzünü çekmiş. Bunu adamı çekmiş. Ne diyeyim işte. Arkadaşlarla çekmiş. Çok tatlı. Çok güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim fotoğraflarınızı. Ama yani yaptığınız bir şeylerin hiçbirini anlamadım. Umarım daha güzel fazla takipçilere ulaşırsınız. Benim videom bu kadardı. O zaman hepinize görüşürüz.